Domenico TEDESCO. Artık Fenerbahçe ona emanet. Kendisi İtalyan ama Alman ekolü futboluyla biliniyor. Henüz daha otuz dokuz yaşında olmasına rağmen birçok başarıya imza attı. on yedi on sekiz sezonunda Schalke'yi Bundesliga'da ikinci sıraya taşıdı. yirmi yirmi bir sezonunda Spartak Moskova ile Rusya Ligi'ni ikinci bitirerek Şampiyonlar Ligi'ne katıldı. yirmi bir yirmi iki sezonunda Leipzig ile Almanya Kupası'nda şampiyon olarak Leipzig için bir ilke imza attı. Aynı zamanda ligi de dördüncü sırada tamamlayarak Şampiyonlar Ligi'ne gitmeye hak kazandılar. Tabi her zaman başarılı olamadı. Schalke ile ikinci sezonda düşme hattı çevresinde gezdi. Şampiyonlar Ligi'nde City'ye yedi sıfır yenilince görevden alındı. Leipzig ile ikinci sezonda ise beş maçta bir galibiyet aldı. Ardından Şampiyonlar Ligi'nden Shakhtar'a dört bir yenilince görevden alındı. İstikrar konusunda problemleri mevcut. Oyun ve taktik anlayışına gelirsek disiplinli bir savunma yaratarak az gol yemeye çalışıyor. Üçlü savunmayı tercih ediyor genelde ve agresif pres oyunuyla öne çıkıyor. Genelde tek sistem kullanmıyor. Rakibe göre harmanlıyor bunu. Golleri sadece merkezden değil, kanatlardan da bulmaya çalışıyor. Oyuncular ile iletişimi çok ön planda tutuyor. beş dil biliyor, gittiği her ülkenin dilini öğrenmeye çalışıyor. Fenerbahçe on bir yıldır şampiyon olamıyor. Taraftarın çok beklentisi yok gibi kendisinden ama o kendine inanıyor. Fenerbahçe bu yıl şampiyon olacak diyor. Sizce TEDESCO herkesi yanıltarak şampiyon olur mu? Yorumlarınızı bekliyorum. VAR odasında kalın, futbolla kalın.